Malzemeler: yüz gram tereyağı, üç bölü dört su bardağı toz şeker, iki adet yumurta sarısı, iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, yarım yemek kaşığı tarçın, yarım çay bardağı sıvı yağ, kurabiye kalıpları ve süsleri. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir kaba yüz gram tereyağını ve üç bölü dört su bardağı toz şekeri alın. Yağ ile şekeri biraz yoğurun. iki adet yumurtanın sarısını da ekleyip biraz daha yoğurun. iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve yarım yemek kaşığı tarçın ekleyin. Biraz yoğurun. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyin. Hamur kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğurun ve top şeklini verin. Streç filme sarıp buzdolabında on beş dakika bekletin. Hamuru beklettikten sonra streç filmden çıkarın ve iki parçaya ayırın. Hamuru iki adet yağlı kağıdın arasına yerleştirin. İnce bir hamur elde edene kadar merdane ile açın. Kurabiye kalıplarıyla hamura şekiller verin ve fırın tepsisine alın. Hamurun diğer yarısını da açın ve şekiller verip fırın tepsisine dizin. Alt üst modunda ve yüz seksen derecedeki fırında üzeri kızarana kadar on iki dakika pişirin. Kurabiyeler piştikten sonra üzerlerini su ile ıslatın ve istediğiniz gibi süsleyin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beğenilerinizi bekliyorum.